Kolay Arapça dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere müşterek ismi mevsulleri anlatacağım. Bir önceki dersimizde sizlere hususi ismi mevsulleri anlatmış idik. Onların sayılarının altı tane olduğunu, ellezî, ellezâni, ellezîne, elleti, elletâni, ellâi, ellâti, ellevâti şeklinde göstermiş idik. Hususi ismi mevsuller sadece bahse konu olan ismi gösterirler. İster müzekker olsun, ister müennes olsun, ister ikil, ister tekil, ister çoğul olsun fark etmiyor. Şimdi müşterek ismi mevsullere geçelim. Müşterek ne demek? Her isim için kullanılabilen ismi mevsullerdir. Bunlar üç tanedir. Birincisi şöyle yazalım. Men. O kimse demek. O kimse ki demektir. İkincisi ma. O şey ki demektir. Üçüncüsü eyyün. Herhangi veya hangisi demektir. Şimdi bunların farkları nelerdir? Sırasıyla anlatalım. Men'den başlayalım. Men. Birincisi men idi. Men akıllı varlıklar için kullanılır. İster şöyle yazalım. İçin. Burada müzekkerlik, müenneslik, tekillik, ikillik, çoğulluk yoktur. Hepsi için kullanılır. Kerlik, müenneslik, tekil, ikil, çoğul yok. Örnek verelim. Cae geldi. Men nasara.
Yardım eden kimse geldi. Bakınız cae men nasara. Buraya mesela biz caet desek, bakınız. Caet. Burası yine aynı men olur. Sadece burası nesarat olur. Çünkü burada bir bayandan bahsediyoruz. Ama burası men olur. Değişmez. Mesela şöyle bir örnek yazalım. Nezelne indiler. Men. Bakın. Rakip ne? El hafilete. Otobüse binen bayanlar indiler. Bakınız bu da mendir. Aynıdır. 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 Bunda bir değişiklik yok. Mesela başka bir örnek yazalım. Ene ben, men öyle bir kimseyim ki uhibbu seviyorum, uhibbu edderse. Ben dersi seven, dersini seven bir kimseyim. Aynı şekilde mesela nahnu diyecek olursak da nahnu biz, nahnu men, biz öyle kimseleriz ki nü'minu billahi. Bizler Allah'a iman eden kimseleriz. Yani bunlara dikkat edin. Hepsi men şeklinde geliyor. Ancak burada ene dediği için burası uhibbu oluyor. Burası nahnu dediği için burası nü'mini oluyor. Yine burada bir uyum söz konusudur. İkincisine geçelim. İkincisi ma ismi mevsulü. Ne demekti ma? Yukarıda yazdık. O şey ki demekti. Ma ne için kullanılır? Cansız varlıklar için kullanılır. Varlıklar için kullanılır. Bunda da aynı şekilde e, müzekkerlik, müenneslik, cinsiyet gibi meseleler yoktur. Örnek verelim. Kara'tu okudum. Ben okudum. Fiil fail. Ma şu şeyi ki fi yedike.
Elindekini okudum, yani kitabı kastediyor. Elindeki kitabı okudum şeklinde burada ma kitap yerine kullanılmıştır. Mesela Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde lehu ma, bakınız, fis semavati ve ma fil arz şeklinde geçer. Buradaki ma'lar da onundur. Ne varsa göklerdeki her şey ve ma fil arzı ve yeryüzündeki her şey onundur derken burada ma ismi mevsul olarak kullanılmıştır. Yani burada ma nedir? Bu şibih cümle olduğu için başa geçmiş müptedadır. Ma fis semavati lehu demektir. Burada müpteda konumunda gelmiş. Ancak isim mevsul olduğu için tabi değişmiyor şekli. Burada ma'yı isim mevsul olarak görüyoruz. Yine Ayetel Kürsi'den bir örnek. Ya'lemu bilir. Allah. Ma neyi bilir? Bakın fiil fail Allah. Ma beyne eydihim. Ma beyne eydihim. Onların önceden yaptıklarını, ma beyne eydihim bir, bir tabirdir. Beyne eydihim bir tabirdir. Şu bakınız isim mevsuldür. Ve ma halfehum ve sonradan yapacaklarını hüm derken burada da ve ma, şu ma'yı unutmayalım. Asıl bizim için önemli olan budur. Ve ma halfehum, bu şekilde ma da isim mevsul olarak kullanılıyor. Son olarak eyyü'yü anlatalım ve dersimizi bitirelim. Eyyün hangisi demekti? Bakınız. Mesela bu eyyünün bir özelliği var. Diğerlerinden farkı muğraptır. Yani hareke, harekesi değişebilir. Diğerleri değişmiyor. Sabit idi. Bütün isim mevsuller mebni, sadece hususi ismi mevsullerde önceki dersimizde anlatmış idik. İkiller, ellezani ve elletani muğrab idi. Bir de eyyü muğrab oluyor. Mesela örnek yazalım. İkra, oku. Eyyen nafi'an.
Eyyen, bakın mef'ul konumunda faydalı olan herhangi bir şeyi oku. Herhangi bir kitabı oku demektir. Yine Ali İmran suresi kırk dördüncü ayeti kerimede Cenab-ı Allah Hazreti Meryem'e kimin kefil olacağını, ona kimin bakacağı konusunda kura çektiklerini anlatıyor. İz yulqune aklamehum eyyuhum yekfulu Meryem. Bakın eyyuhum, onlardan hangisi yekfülü Meryem'e. Burada eyyü derken ne olmuş? Ee, ismi mevsul olarak kullanılmış ve harekesi merfu olarak gelmiştir. Burada mansup idi. Yani burada faile işaret ediyor. Eyyuhum, onlardan hangisi yekfülü e, kefil olacak, yani bakacak, bakımını üstlenecek demektir. Bir de mecrur olana örnek vererek dersimizi bitirelim. Sellemtü, selam verdim. Ala, sellem ala ile kullanılır biliyorsunuz selam vermekse. Ala eyyi, burada bir şey de fark etmiş olduk. Bu eyyü kelimesi muzaf da olabiliyor. Ala eyyi raculin minhum. Onlardan herhangi bir adama selam verdim derken burada ala eyyi derken ne olmuş? Şu eyyi esreli olarak gelmiştir. Evet, müşterek ismi mevsulleri kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. Bugünkü dersimizi burada bitiriyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.